Ya şimdi ben tutamam mı tamam. Bir yeri kırılmasın çocuğun.
Niye tutamayasın?
Ben hayatımda kucağıma çocuk almadım.
Bu çocuk değil. Bu senin çocuğun.
Heh.
Sana ne kadar benziyor.
Benzeyecek tabii. Erkek adamın erkek oğlu olacak. O da babasına benzeyecek.
Yezid'in harcı zulüm, yiğidin
Ömer Baba kulağına ezanını okusun, ismini koysun.
İsmi?
Büyüğe akıl mı vereceğiz?
Feleğe dayandım gülüm, öldüm de uyandım gülüm, öldüm de uyandım.